Evet değerli uygulamaakademisi.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle YouTube My'ı inceleyeceğiz. YouTube My'dan nasıl müzik, video indirebiliriz? Kısaca buna bakacağız.
www.uygulamaakademisi.com.
Arkadaşlar bu program dil olarak Rusça ve Türkçesi yok. Fakat NVDA ile yine aynı şekilde sözlük dosyasıyla Türkçeleştirebiliyoruz. Şimdi öncelikle nasıl müzik indiririz? Kısaca buna bakalım hemen.
Yandex Disk, yeni metin belgesi, yeni metin belgesi, YouTube My 45/47.
YouTube My'a girdikten sonra arkadaşlar
Panosu, aradığınızı girin yazı alanı bu.
gördüğümüz gibi zaten en başta Rusça sentezleyici konuştu ve sonra aradığınızı girin dedi. Ben buraya ne yazayım? Engelsiz Android. Buradan bir tane videomuzu indirelim mesela. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar engelsiz Android yazdıktan sonra bir kere Enter'a basın.
Numara kilidi kapalı. İletişim.
Burada iletişim kutusu çıktığı anda tamam deyip devam edin buraya. Ve sonra Tab'la
Aradığınızı girin yazı alanı engel. Arama sonuçları liste. Google Chat uygulama in.
evet, Google Chat uygulama incelemesi. En başta bu çıktı tabii ki de.
KSLO ekran okuyucuda ana menüyü düzenleme.
Evet, gördüğümüz gibi mesela bu.
KSLO ekran ok.
Şimdi arkadaşlar içerik menüsüne basıyoruz. Yani Shift F10 ya da uygulama tuşuna basıyoruz.
Bağlan menü. Vars, MP3 olarak kaydet.
MP3 olarak kaydet diyoruz.
Arama sonuçları liste. KSLO ekran okuyucuda ana menüyü düzenleme. MP3 indiriliyor.
Şu an indiriliyor arkadaşlar.
İndirildi. KSLO ekran.
Evet arkadaşlar şu an itibariyle indirildi. Şimdi şunu söyleyeceğim.
Masaüstü.
Taşınabiliri ayrı bir yere koyun ki çünkü programı çalıştırdığınız anda YouTube My onun içine klasör açacak. Yani kullanmayacağınız bir yere koyun ve kısa yolunu masa üstüne alın.
Ömer Gök.
Şimdi bu nerede? Buradan ben belgelerime gidiyorum.
Ömer Göktaş. Bağlantılar. Belgeler. Belgeler. Öğe görünüm. Yabancı 15 bölü. Yeni klasör. YouTube 17 Mayıs bölü 38. Bir uygulama YouTube.
Evet benimki burada YouTube.
YouTube My. Öğe görünümü.
YouTube My dedim ama 17 Mayıs diye tarzı bir şey yazmış. Neyse.
Video 2 bölü.
Şimdi arkadaşlar burada MP3 var.
MP3 1 bölü 5. MP3.
Bakıyorum şimdi. İndirilmiş mi dosyam?
Öğe görünümü. Seçili.
Açıyorum.
Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, şuna da bakacağım.
OBS Studio. 1. CSO ekran.
Bakalım sonuna kadar indirmiş mi? Bu videomuzda sizlerle JSO ana menüyü nasıl düzenleriz?
Grafik equalize. 1. CSO.
Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Gördüğümüz gibi arkadaşlar video olarak pardon MP3 olarak indirmiş.
MP3 satır.
Siz dediğim gibi buradan ister MP3 ister ses dosyası, video istediğiniz gibi indirebilirsiniz.
M. 1.
Arkadaşlar uygulamanın kurulum dosyasını yani taşınabilirin kopyasını Yandex linki olarak açıklamalara koyacağım ve aynı zamanda NVDA sözlük dosyası da olacak içinde. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@uygulamaakademisi.com ve bilgi@uygulamaakademisi.com adreslerine mail atabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.